Herkese merhaba. Yüz yogası video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok özlediniz biliyorum. Ben de özledim. Bir süredir YouTube'a evet içerik üretmiyorum. Instagram'a yoğunlaştım. Oraya içerik üretiyorum daha çok. Ee, ama bu sürede e, YouTube beni bayağı özledi. Sizler çok özlediniz. Çok mesaj atmaya başladınız. Hani Gökdeniz Instagram'dan evet seni takip ediyoruz. Çok güzel videolar atıyorsun ama YouTube videosu istiyoruz biz. Çünkü buradaki format biliyorsunuz çok daha farklı. Daha böyle sohbet havasında, daha detaylara girebiliyoruz bir şeyleri yaparken. Hani Instagram tarzı yerlerde biraz daha videoları böyle daha pratik tutmaya çalışıyoruz ya. O yüzden benimle sohbet etmeyi de özleyenler var. Böyle bol bol konuşmamı özleyenler de var. Dedim o yüzden ben artık e, bence tekrardan çekmeye başlayayım. Zaten çok özlemiştim YouTube videosu çekmeyi. Dedim hazır beni bu kadar özlemişken sizler de, ben de sizleri bu kadar özlemişken artık çekelim yani. Niye duruyoruz, niye çekmeyelim? O yüzden yepyeni bir videoyla sizinle beraberim şu anda. Bugün kulak arkası yani kulak çevresi masajı olacak konumuz. Şimdi şöyle, bizim yüz güzelliğimiz aslında kulaklarımızla çok doğru orantılı. Yüzümüzdeki birçok kas aslında kulak çevremizle bağlantılı baktığınızda. O yüzden kulak çevresine yaptığınız masajlar sizin yüz güzelliğinizi de büyük ölçüde çok güzel bir şekilde etkiliyor. Ee, nasıl siz yüz yogası yaparken yüzünüze bir, bir takım hareketler yapıyorsunuz ve onun etkilerini görüyorsunuz. Şimdi kulak arkası da öyle. Yüzümüzde biz kasları biliyorsunuz ele alıyoruz. Bu kasların, e, sinirlerin birleştiği noktalar da buralarda. Diyorum ya ben size akupunktur noktaları, bunlar önemli. O yüzden bugün yüzümüzü daha da güzelleştirmek, yüzümüzdeki kasları olduğundan daha daha sağlıklı hale getirmek için e, yüzümüzde böyle yaşımızın da ilerlemesiyle e, kaslarımızı tam olarak çalıştırmamaya bağlı olarak böyle aşağı doğru yüzün kendini bırakması, kasların kendini bırakması, onları işte toparlayıp o lifting etkisini yaratmak için de bu, bugün bu kulak arkası masajını yapacağız beraber. Öncelikle şu anda derin bir nefes egzersiziyle vücudumuzu birazdan yapacağımız e, masaj hareketlerine hazırlayacağız. Yüzünde makyaj olabilir, olmayabilir, tamamen senin seçimin. Yüzde çalışmayacağız, kulaklarda çalışacağız. O yüzden makyaj olup olmaması çok önemli değil ama sen kendini en rahat ettiğin pozisyona gel. Yani eğer makyajsız daha ferah, daha fresh hissedeceksen makyajını çıkar, gel. Derin bir nefes al ve benimle bu hareketleri yapmaya başla. Şimdi ilk başta diyafram nefesiyle başlıyoruz. Dik oturun, omuz başları geride. Diyafram nefesinde ilk başta biliyorsunuz karnımıza dolduruyoruz nefesi. Omuzlarımız hareket etmiyor. Nefesi karnımıza dolduruyoruz. Bir süre bu nefesi içimizde tuttuktan sonra burundan aldığımız nefesi ağızdan boşaltıyoruz. Şimdi başlıyoruz beraber. Al nefes.
Diyelim ki üçe kadar nefes aldınız. Bunu altıya kadar sayarak boşaltın, tamam mı? Alıyoruz nefes. Bir kez daha yapalım. Şimdi şöyle kasılan omuzları şöyle geriye doğru biraz çevirelim. Omuz başlarımızı bir rahatlatalım. Omuriliğimiz bir rahatlasın. Bu hareketler masajlar öncesinde yapıldığında çok etkili. Şimdi hafif kafanızı eğdiniz sağ tarafa doğru. Parmak uçlarınızla şöyle aşağıdan yukarıya doğru şu kısma böyle bir masaj hareketi yapın. Yüzünüze giden aşağıdan yukarıya doğru ilerleyen o kan akışını biraz hızlandıralım. Şimdi geldik diğer tarafa. Aynı hareketi yapıyoruz. Derin nefes alıp ver. Şimdi saçları bir kulak arkası yapalım, bir toplayalım. Siz de rahat görün. Şimdi ilk hareketimizde işaret parmağınızı ve baş parmağınızı kullanacaksınız. Şu hemen kulağınızdaki şu kıkırdak var ya, bu kıkırdağı parmağınızı arka tarafından sokuyorsunuz, baş parmağınızı ve işaret parmağınızla da önden. Bu kıkırdağı şunu, şunu tutuyorsunuz nazikçe. Tuttuktan sonra hafif parmaklarınızın arasında orayı sıkıştırın. Dik duruyoruz, omuz başları geride ve şimdi o tuttuğunuz kıkırdakları ileriye doğru on tekrar çevirin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu bile şu an ne kadar rahatlattı. Şimdi tekrar tutun, tekrar tutuyoruz. Aynı hareketi geriye doğru yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktık. Derin bir nefes al, ver. İlk hareketimiz bu şekildeydi. Şimdi bunu bir tekrar daha yapalım beraber. Derin nefes al, ver. İleriye doğru yapıyoruz. Bıraktık. Tekrar tut ve bu sefer geriye doğru. Derin nefes al, ver.
Bıraktık. Nasıl gidiyor? Güzel gidiyor değil mi? Hadi devam edelim. Tekrar tuttuk. üç set yapacağız bunu. Tekrar tuttuk. İyice kavradık. Tutarken canınızı yakmayın. Yani nazikçe tutun ve parmaklarınızın arasında hafifçe şöyle sıkıştırın elinizden kaymaması için. Ve başlıyoruz ileriye doğru. Şimdi geriye doğru. Şu an bile aslında yüzünüzde şuralarda, şuralarda böyle bir kasılma, bir karıncalanma hissediyor olabilirsiniz. Çok normal. Bu hareketi doğru yaptığınız anlamına geliyor. Zaten bir rahatlama hissetmişsinizdir şu anda. Harikasınız. İlk hareketimiz bu şekilde. Şimdi geldik ikinci hareketimizde. İkinci hareketimizde kulak arkası ile işimiz var arkadaşlar. Kulak arkamızı şu şekilde saçlarımı alacağım, size göstereceğim şimdi. Şimdi ikinci harekette tam olarak kulağınızı şu şekilde kaldırdınız. Yani öne doğru getirdim. Şu kısım, şu kısımla işim var. Yani şu kulağın arkasında bulunan bu kemik tarafıyla aslında benim birazcık işim var. Kemiğe hani müdahale edemiyorduk demeyin. Ee, burada tabii ki bizim sinirlerimiz, kas bağlantılarımız var. O açıdan önemli. Zaten kemiğe masaj yapmıyoruz şu an. Orada daha önemli noktalar var. Onlara masaj yapacağız. Şimdi kulağınızı şu şekilde isterseniz elinizle yaparsınız. Bir parmağınızla tutup şöyle yapabilirsiniz. Ya da isterseniz direkt işaret parmağınızı kullanarak kulak memesinin oradan başlayıp yukarıya doğru bu kulağın bu ovalimsi yapısını takip ederek bastırarak aşağıdan yukarıya masaj hareketi yapacağız beraber. İşaret parmaklarını kullanacağız. Öncelikle şöyle işaret parmaklarınızı birbirine böyle sürtüp biraz ısının. Şöyle biraz ısındırın onları, rahatlatın. Ardından geldiniz kulağınızın arkasına, kulak memesinin oradaki hizadan başladık. Yukarıya doğru masaj hareketini yapıyoruz. Bu hareketi yaparken lütfen dik durun. Burundan nefes alın. Ağızdan boşaltın. Hareketi bu şekilde tekrarlayın. Hareketi yaparken aslında yüzünüzde birçok kası şu anda kontrol ediyormuş gibi hissedin. Sanki yüzünüzdeki birçok kasa, yüzdeki birçok sinire, şu an onların hepsine tek bir yerden dokunuyormuş gibi hissedin. Çok bir baskı değil, orta seviye bir baskı yapıyoruz.
Bunu bir dakika boyunca yapabilirsiniz. yirmi beş otuz tekrar yapabilirsiniz. Ve bıraktık. İkinci hareketimiz de bu şekildeydi. Harika yaptınız. Şöyle hemen de saçlarımı düzelteyim. Biliyorsunuz ben çok severim saçlarımı düzeltmeyi. Şimdi üçüncü hareketten bahsetmek istiyorum biraz. O benim en sevdiğim hareketlerden. Gerçekten hem saç dipleriniz için, yani saç sağlığınız için de aslında yüz üzerinde çalışıyoruz ama yaptığımız hareket saç diplerini de kapsadığı için saçlarınızı da aslında güçlendiriyor. Yüzdeki bütün kaslardaki o lifting etkisini yaratmak için bu aşağı sarkmış olan yüzü, yani illa yaşınızın ilerlemesi değil, evet yaş ilerledikçe vücuttaki kolajen seviyesi azalıyor ve kaslar yavaş yavaş kendini aşağı doğru bırakmaya başlıyor. Ama genç olanlarda da mesela uyuma biçimine bağlı olarak, gün içindeki duruşuna bağlı olarak mesela sürekli böyle hareketler yapıyorsanız, yüzüstü yatıyorsanız falan, o zaman da bu kaslar kendini aşağı doğru bırakabiliyor. Onları toparlamak için, onları sıkılaştırmak için, o lifting etkisi diyoruz ona, onu yaratmak için bu hareketi yapabilirsiniz. Hem yüzünüzde çok etkili hem de saçları çok güzel güçlendiriyor. Hareketimiz şu şekilde. Parmaklarımızın hepsini kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir saçları geri atalım. Şimdi ilk parmağımı koydum şuraya. Tam kulak kıkırdağım var ya, kulak kıkırdağımın hemen üstündeki o boşluğa zaten hissedeceksiniz. Şimdi kulak kıkırdağım burada, hemen üstünde şurada göçük bir alan var. Akupunktur noktası orası. Hemen oraya koydum. Diğerini getirdim bir tık üstüne. Diğeri kaş hizamda. Ve şimdi buradan başlayacağım. Buradan başlayıp geriye doğru geriye doğru taşıyacağım ve geriye doğru gittikçe baş parmaklarım da devreye girecek ve baş parmaklarım tam kulak hizamda, yani bu kulak memesinden başlayacak dokunmaya kafatasıma ve onlar da devreye girecek. Daha sonra serçe parmaklar da devreye giriyor ve şu şekilde hafif titreşim hareketi, yukarıya doğru çıktıkça hafif titreşim hareketi ve bu hareket böyle bir şey. İnanılmaz rahatlatıyor. Şimdi tekrar başlayalım. Koydum. Geldim, geldim, geldim. Şimdi baş parmağım devreye girdi. Serçe parmaklarım da geldi. Hepsi bir bütün oluşturdu. Şu an geldim, geldim, geldim yukarıya. Hafif titreştirdim ve bıraktım. Şimdi tekrar yapıyoruz. Koydum işaret parmaklarımı. Orta parmaklar, yüzük parmakları. Geldim. Geriye doğru gittikçe baş parmak kafatasının kulak memesinden yakalıyor. Serçe parmaklar da devreye giriyor ve şu şekilde geriye çektim. Harika bir şey. Gerçekten şu an bile ne kadar rahatlamışsınızdır eminim. Ee, şimdi ama şu şekilde de yapacağız. Ee, aynı hareket. Fakat bu sefer bu hareketi kulak arkamdan başlayacağım. Yani parmaklarımı ben şuraya yerleştireceğim arkadaşlar. Görünüyor mu?
Az önce buradan başladım. Şimdi bu harekete tam olarak şuradan başlayacağım. Şu kulak arkama, şu kulak arkama parmakları yerleştireceğim. Ve hareketi buradan alıp taşıyacağım. Evet, yerleştirdik parmakları kulak arkasına. Sanki kulağınızın şu kısmını bakın. Şurayı, şurayı tutuyormuş gibi. Şunun arka kısmına şuraya yerleştiriyorsunuz. Özellikle şu üç parmağı. Daha sonra diğerleri zaten hem şuradan kavruyor hem bir de şuradan kavruyor. Umarım iyi göster- gösterebilmişimdir. Ee, şimdi tuttuk. Kulak arkasından başlıyoruz. Aynı harekete. Yine aynı şekilde geriye taşıyoruz. Yukarıya yaklaştıkça hafif titreşim hareketi ve bıraktım. Dik durun. Bu hareketi yaparken dik durun. Derin nefes alın, verin. Al nefes, tut. Yavaşça yukarı çıktıkça o nefesi boşalt. Al nefes. Tuttuk parmaklarla yavaşça yukarı çıkarırken o nefesi boşalt. Çok iyi değil mi? Bir kez daha yapalım mı ister misiniz? Hadi yapalım. Aldım nefes, tuttum parmakları yerleştirdim. Yukarı çıktıkça tekrar. Siz zaten farkında mısınız? Siz yapmaya devam edin. Şunu yaptığınız anda bile suratın nasıl yukarı kalktığının farkındasınız değil mi? Yani bu hareketi düzenli yaptığınızda yüzünüzde olacak olan o lifting etkisini şuradan bile anlayabilirsiniz. Gerçekten harika bir hareket. Birkaç tekrar daha yapalım. Bir on tekrar yapalım. Şu an dörtteyiz. beş. Derin nefes al ver. Şu anda kaslarına o kadar güzel bir masaj hareketi yapıyorsun ki hem yüzüne hem saç diplerine. Bunu hisset. Evet. Tekrar. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen şu saçları bir toparlayalım. Bakın saçlarıma bile anında daha bir fazla hacim verdi gibi hissediyorum ben şu an. Hani siz de hissediyorsunuzdur. E, kaç tekrar olduğunu tam e, sayamadım ama e, bu kadar mesela yeterlidir arkadaşlar. Hani bunu kaç tekrar yapabilirsiniz siz mesela? on tekrar yapabilirsiniz, on beş tekrar yapabilirsiniz. Biraz daha yavaş yaparak böyle bir dakika boyunca bu hareketi yapabilirsiniz. E, zaten rahatlattığını hissedeceksiniz. Yani çok fazla aşırıya kaçmanıza da gerek yok. Az bile yapsanız etkili yaptığınız şekil, şek-, takdirde, bu hareketi doğru yaptığınız takdirde zaten o rahatlamayı hissedeceksiniz. Bu hareketleri düzenli yaptıkça dediğim gibi yüzünüze giden kan akışı zaten hızlanıyor. Yüze giden kan akışının hızlanması demek yüzünüzün kendini daha güzel onarması, daha böyle dolgun olması, daha çok yüzünüzün beslenmesi demek. Yüzdeki lekelerin azalması demek. Ya bir sürü güzel şey demek aslında. Aynı zamanda kaslar tabii ki güçleniyor, sıkılaşıyor ve kendini böyle aşağı doğru bırakmış, benimle ilgilenmiyor, İşte ben üzüldüm tarzında <laughs> davranan, aslında öyle diyor aslında bir nevi size. İşte onları da toparlayıp böyle yukarı doğru lifting etkisi, onları güçlendiriyorsunuz. Umarım hareketler hoşunuza gitmiştir. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Orada da düzenli içerik paylaşıyoruz. Daha böyle kolay, pratik şeyler. Öyle yani. Ben çok mutlu oldum bu videoda. Diğer yüz yogası video serilerimizdeki diğer videolara da bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.